Onay için yaşarken onurunu yitirirsin. Yüzüne bakarak hayır demek. Kolay değil. Yüzüne bakarak hayır demek. Çünkü o kelime yalnızca bir sınır değil, bir tarihtir. Bir kırılma, bir devrimdir senin içinde. Hayır dediğinde. İlk seni terk eden korkularındır ama hemen ardından bazıları der, gider. Çünkü bazı sevgiler sen hep evet dediğin sürece vardır. Bazı arkadaşlıklar sen hep uyum sağladığın sürece sürer. Ama hayır dediğinde gerçek niyetler açığa çıkar. Seni sen olduğun için seven o hayırdan da geçer, o hayırla da kalır. Ama diğerleri bir sınır gördüğünde sınırı aşmayı değil, seni terk etmeyi seçer. Ve işte o anda öğrenirsin. Onur sınırda başlar. Sınır çizebildiğin anda ilk defa gerçekten var olursun. Senin olmayanı reddettiğinde aslında kendini kabul etmiş olursun. Hayır demek kavga etmek değildir. Reddedici olmak hiç değildir. Bilakis hayır kendini korumaktır. Sana ait olmayanı içeri almamaktır. Ve her hayır bir eveti korur. Senin değerine, senin özüne, senin hakikatine. Eğer yüzüne bakarak hayır diyemiyorsan, gözlerinin ardında bir çocuk hala onay bekliyordur. Ama artık büyüdün ve büyümek reddetmeyi de öğrenmektir. Kırmadan, ezmeden ama kararlı ve dimdik. Hayır dediğin ilk anda belki yalnız kalırsın ama o yalnızlıkta ilk defa gerçekten sana ait bir hayat başlar. Ben kelime kalemi sadık. Yüzüne bakarak hayır diyebiliyorsan artık başkalarının değil, kendi hayatının sahibisin. Selam ile ve hep Rönden.